Şimdi gerçekten babama inandın mı? İnandım açıkçası. Adama aşık olmuş. Aşık adına ama hata yaraşır. Başkalarının hayatlarını karartmak da dahil mi buna? Ya, elbette değil. De adam hatasını kabul ediyor zaten. Kaldı ki olan olmuş. Yok benim aklım almıyor. Neyi? Aşkımı? mı? ...onu zaten almıyor da. Aşk akıl işi değil bayan. Aşkın mekanı gönüldür. Ne düşünüyorum bazen biliyor musun? Hı. Sen hayatıma girmeden önce her şey çok sıkıcıymış. Heyecan kattın hayatıma. Öyle mi? Ne yapmışım peki? Ne ki? Alt üst ettin beni. Onu ben yapmadım. Ben sadece sizi korudum. Etrafta kimse de yok. Bakalım şimdi nereye kaçacaksın? Ee, bayan ben... Seliş bekler benim. Benim için biraz daha bekleyemez mi? Hı. Hmm. Gitme bu gece bir yere. Burada kal. Kalamam. Neden? Güzel evde. Orada şirin bakıyor ya. Kadının çoluğu çocuğu var, kocası var. Bir hayatı var değil mi? Doğru. Tamam git o zaman. Yüzü asıldı ama? Durayım biraz da. Yok yok git sen. İçeris görsün seni. Benim yüzümden babasını görmeden uyumasın bu gece. İyi peki madem. Toparlanayım ben. Ben gideyim mi kalayım mı? Ben gideyim. Öyle olmaz. Neden? Olmaz. Aziz Bey haklı çıkar. Yani böyle kurda kuzu emanet etmiş gibi bana yakışmaz. Ne alakası var canım? Nereden çıktı şimdi? Bayan anla beni. Delikanlı aykırı. Anladın? Bana göre değil. Başka bir şey yok değil mi? Yok başka bir şey yok da. Ne? Yani bir ya kez yeniyiz ya. Anladın? Böyle ağırdan almak lazım gibi geliyor. Yanlış geliyor yani. Kalbin mi söylüyor bunları? Hayır ben söylüyorum. Tamam. Ağırdan alalım o zaman dediğim gibi. Yavaş olalım. Bakalım kalbimizin sesini duymadan ne kadar dayanabileceğiz. Hadi git. İyi geceler. İyi geceler Hulde. Thank you.